C E O gizlice bir Porsche spor araba satın almıştı. Heyecanla anahtarı ucuz bir şişenin içine sakladı ve bunu kız arkadaşına sürpriz olarak vermeye hazırlanıyordu. Ancak kız arkadaşı hediyenin ucuz bir şey olduğunu görünce yüzü anında asıldı. Hemen fotoğrafını çekip arkadaşlarına gönderdi ve yedi yıldır birlikte olduklarını, buna rağmen kendisine çöp gibi bir hediye verildiğini yazdı. Arkadaşları onu hemen alaya aldı. Erkek arkadaşının çok cimri olduğunu, böyle bir hediyeyi ancak çocukların verebileceğini söylediler. Kadın çok sinirlendi. Ancak C E O onun ruh halini fark etmedi. Hatta önlerindeki bir kamyonu yakalamak için hızlandı. Kamyonun üzerinde bir Porsche spor araba taşınıyordu. Asıl vermeyi planladığı hediye buydu. Bu sırada kadın da arabayı fark etti. O Porsche'ye sahip olmayı çok istiyordu. Çünkü aldığı hediye bırakın gösteriş yapmayı, sergilenmeye bile değmezdi. Davet yerine vardıklarında C E O hemen asistanına mesaj atarak Porsche'nin bodrum kata park edilmesini istedi. Evlenme teklifini yapmaya tamamen hazırdı. C E O birlikte yaşayacakları tatlı geleceği hayal ederken kadın arkadaşlarından pahalı lüks hediyeler aldı. Erkek arkadaşının verdiği ucuz hediyeyi görünce daha da öfkelendi. Arkadaşları hep bir ağızdan bunun çöp olduğunu söyleyerek alay etti. C E O soğuk bir kahkaha attı. Kız arkadaşına dönerek şişenin içinde kendi elleriyle katladığı bin üç yüz on dört adet yıldız olduğunu söyledi. Bunların yedi yıllık ilişkilerinin simgesi olduğunu ekledi ve onun da bunu gerçekten çöp olarak görüp görmediğini sordu. Kadın kararlı bir şekilde başını salladı. Şişeyi eline aldı, C E O'nun sevgisinin çok ucuz olduğunu söyleyerek alay etti ve ardından şişeyi yere fırlattı. Şişe kırıldığı anda içinden bir Porsche spor araba anahtarı ortaya çıktı.